Merhaba, Abdülhamit Gül'ün Adalet Bakanlığı'ndan istifa etmesi ve yerine Bekir Bozdağ'ın getirilmesi gündemdeki yerini koruyor. Önemli bir tartışma konusu. Zaten birkaç gündür buna dair yapılan yorumları okuyorsunuz, izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Ben de bu videoyla bu bilgi ve yorum havuzuna biraz katkıda bulunmuş olacağım. Abdülhamit Gül'ün istifaya götüren olaylar nasıl oldu, aşama aşama bu noktaya nasıl gelindi, neden istifa kararı alındı? Bütün bu sürecin perde arkasını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şuradan başlayalım isterseniz. Bu bir istifamı görevden almamı. Abdülhamit Gül'ün gidişi Erdoğan'ın talimatı, isteği veya zorlamasıyla mı oldu, talimatıyla mı oldu? Süleyman Soylu'nun etkisiyle mi oldu, MHP'nin etkisiyle mi oldu? Yoksa gerçekten Abdülhamit Gül kendisi istifa mı etti? İsteyerek mi ayrıldı? Koltuğu bilerek mi terk etti yani? Öncelikle buradan başlayalım isterseniz. Benim aldığım bilgilere göre bu net bir şekilde istifa. Bunun adı istifa. Daha doğrusu artık daha fazla dayanamama, sabrının sonuna gelme ve pes etme diyebiliriz. Uzun süredir zaten beklenen, belki de sinyallerini defalarca vermiş olduğu bu istifa kararını nihayet gelmiş oldu Abdülhamit Gül. Peki bunda hangi faktörler rol oynadı? Abdülhamit Gül neden uzun süredir istifa etmeyi düşünüyordu ve sabrının sonuna geldi diyoruz ya. Sabrının sonuna gelirken neler yaşandı, hangi aşamalardan geçti ve nihayet bakanlıktan ayrılma kararı aldı? Bunu aşama aşama isterseniz madde madde sıralayalım. Bunlardan bazıları zaten halihazırda izlediğiniz, okuduğunuz, bildiğiniz, kamuoyuna yansıyan bilgiler. Bazıları da benim ulaştığım ve şimdi bu yayında ilk kez paylaşacağım perde arkası bilgiler. Birinci sırada, bunu önem sırasına göre paylaşmayacağım. Madde madde sıralarken ilk aklıma gelen şu birinci sırada Abdülhamit Gül'ün İstanbul grubu olarak nitelendirilen bir kadroyla, bir zihniyetle yaşadığı problem. Artık bu İstanbul grubuna güç yetiremediği anlaşılıyor Abdülhamit Gül'ün. Yani İstanbul grubunun Adalet Bakanı olamadı. Bir türlü olamadı ve bundan dolayı uzun süredir huzursuzdu. Bildiğiniz üzere yine yargı camiasında bir süredir İstanbul grubu diye bir grubun varlığından söz ediliyor. Kimisi bunu Pelikan grubu olarak nitelendiriyor. Kimi damat Berat Albayrak'ın etkisi üzerinden yorumluyor. Kimine göre de, ki bence en doğrusu bu, doğrudan AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la başka bir kanal üzerinden çalışan bir grup bu, İstanbul grubu ve Abdülhamit Gül'le uzun süredir bir sürtüşmeleri vardı. Abdülhamit Gül onlara güç yetiremedi. Mesela ne oldu? İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Hasan Yılmaz doğrudan Tayyip Erdoğan'ın kararıyla Abdülhamit Gül'e rağmen, Abdülhamit Gül istememesine rağmen, kendisiyle bir süredir huzursuzluk yaşamasına rağmen Hasan Yılmaz'ı bakan yardımcısı yaptı. Bir kararnameyle Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Abdülhamit Gül'ün yardımcısı olarak istemediği, anlaşamadığı ve birlikte çalışmak istemediği Hasan Yılmaz'ı atadı. Keza yine İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekillerinden Mehmet Akif Ekinci'yi de HSK Başkan Vekilliğine getirdi. Yine Tayyip Erdoğan. Orada da aslında başka bir isimle çalışmak istiyordu.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, ama ona rağmen yine İstanbul'dan, İstanbul grubu içerisinden bir isim Mehmet Akif Ekinci doğrudan Tayyip Erdoğan tarafından HSK Başkan Vekilliğine getirildi. Onun dışında Yargıtay'da, Danıştay'da, HSK'da, bazı dairelerde, bazı kurullarda atamalar hep Abdülhamit Gül'e rağmen yapıldı. Çalışmak istediği ekibi bir türlü oluşturamadı, kadrosunu oluşturamadı. Burada Tayyip Erdoğan doğrudan kendine bağlı isimleri çeşitli görevlere getirdi ve atamalarını yaptı. Bu neden önemli? Şundan hatırlayacaksınız, bundan önceki yaptığım bir yayında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın TÜİK Başkanı, ki onu da görevden aldı aynı gün biliyorsunuz, Sait Erdal Dinçer, onu nasıl göreve getirdiğini anlatmıştım. Göreve getiriliş sürecini, yaptıkları görüşmeyi anlatmıştım. Ne olmuştu bu görüşmede? Hatırlatayım çünkü buraya bağlayacağım, önemli. Hasan Doğan, özel kalem müdürü, Erdoğan'ın özel kalem müdürü Hasan Doğan, Sait Erdal Dinçer'i TÜİK Başkanlığı için öneriyor. Bunun üzerine Tayyip Erdoğan ikisini birden makamına çağırıyor ve özel bir görüşme yapıyor. Hasan Doğan'ın yanında Sait Erdal Dinçer'e diyor ki sen TÜİK Başkanı olduğun zaman kime bağlı çalışacaksın? Anlamadım efendim, nasıl yani? Normalde Hazine ve Maliye Bakanı'na bağlı. Kime bağlı çalışacaksın? Bunun üzerine doğrudan şunu söylüyor. Ben ne dersem onu yapacaksın. Benim talimatlarımı yerine getireceksin. Önce herhangi bir bakanla görüşmeyeceksin. Benimle görüşeceksin. Bana bağlı çalışacaksın. Yani burada kendi bakanını bypass eden bir cumhurbaşkanı söz konusu. Aynı şekilde o videoda keza Diyanet İşleri Başkanlarını atarken hangi usullere, hangi yöntemlere başvurduğundan söz etmiştim. Bazı aday adaylarını Kısıklı'daki villasına çağırdığı ve orada oku bakalım bir sure, bir Kur'an oku bakalım, kıraatını göreyim diye test ettiği, yani bunların çoğu ilahiyat profesörleri, bazıları Diyanet İşlerinde yıllardır çalışan isimler ama orada aşağılayarak adeta Kur'an okumasını, tecvid bilgisini, kıraatını test ediyor. Veya yüksek bir yere çıkararak, bir sandalyeye, bir koltuğa çıkararak bir hutbe ver bakalım, bir hutbe irade et, göreyim bakalım diye bu şekilde aşağılayıcı, karşıdaki muhataba güvenmediğini gösteren ve tamamen ezmeye yönelik, kendisine bağlı hareket edeceğini üstüne basa basa vurgulayan bir takım söylemler, kararlar, tavırlar, tutumlar, eylemler içerisinde ve patronun kim olduğunu hatırlatan yöntemler kullanıyor. Burada da Abdülhamit Gül'e rağmen bazı isimleri atıyorsa HSK'ya, Yargıtay'a, Danıştay'a ya da çeşitli adliyelere, yargı camiasında, adalet mekanizmasında bir takım koltuklara birilerini atarken aslında onlarla benzer görüşmeler yapıyor. Ki keza Sait Erdal Dinçer'e de o görüşmede TÜİK Başkanı atarken Kur'an'ı el bastırdığı yönde bir takım iddialar var. Bunu o videoda paylaşmıştım. O videodan sonra öyle bilgiler geldi ki meğer bunu bir tek Sait Erdal Dinçer'e karşı kullanmamış. Birçok benzer atamalarda, benzer görüşmelerde aynı yönteme başvurduğu anlatılıyor Tayyip Erdoğan'ın. Yani Kur'an'a el bastırarak kendisine biat etmeye zorladığı, kendisinin sözünden çıkmamak üzere söz aldığı anlatılıyor. Burada da Abdülhamit Gül Adalet Bakanı iken O kadrolara adalet mekanizmasına birilerini atarken aslında öncesinde görüşmeler yapıyor. Burada patron benim, Adalet Bakanı değil, bana bağlı çalışacaksınız. Benim talimatlarımı, emirlerimi yerine getireceksiniz. Bir şey olduğunda önce bana geleceksiniz, önce bana bilgi vereceksiniz. Bu şekilde bağlıyor ve kendisine biat eden, asla sözünden çıkmayacak, bütün talimatları yerine getirecek isimleri Adalet Bakanı istemese dahi bir takım koltuklara atıyor. Ve bundan bir süredir huzursuz olan Abdülhamit Gül artık daha fazla buna dayanamadı. Sebeplerden bir tanesi bu. Keza sadece İstanbul grubu değil, genel olarak yargı camiasında sözünü geçirememekten, kendi kadrosunu oluşturamamaktan şikayetçiydi. Sadece Erdoğan'ın atadıkları değil, aynı zamanda MHP kadrolarının da burada etkin olması, Devlet Bahçeli'nin ve Devlet Bahçeli ile birlikte adeta MHP'nin kabinedeki bakanı gibi hareket eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun etkisinin neredeyse kendisi kadar olmasından da ciddi rahatsız olduğu biliniyor. Dolayısıyla buradan 3. maddeye gelirsek, yani birincisi İstanbul grubu, ikincisi genel olarak yargı camiasına hakim olamayışı, üçüncüsü de Soylu ve MHP etkisi diyebiliriz. Son cümleden buraya bağlayarak nedir o? Artık yani Sağır Sultan duydu, herkesin bildiği bir şey. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Adalet Bakanı, eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül birbirinden nefret ediyordu. Rekabet halindeydiler. Bunu da bir videoda anlatmıştım. O videonun da başlığı şuydu, hatırlayacaksınız, linkini bulacaksınız açıklama kısmında. Abdülhamit Gül Soylu'dan nefret ediyor ve diyordu ki Süleyman'a kalsa herkes terörist, bizi mahvetti şeklindeki bir cümlesini paylaşmıştım. Bu neyi gösteriyordu? İçerideki huzursuzluğu, Abdülhamit Gül'ün Soylu'dan rahatsızlığının geldiği boyutları gösteriyordu. Ve birçok yerde bu cümleleri sarf ettiğini duyuyoruz. Diyor ki Süleyman'a kalsa herkes terörist, bizi mahvetti. Ve bu ne manaya geliyordu? Aslında burada sonraki maddelerde değineceğim ama bazı politikalarla ilgili anlaşmazlıklar da vardı parti içerisinde. Sonraki maddelerde buraya geleceğim. Şimdilik Soylu etkisi ve MHP etkisi diyelim. Soylu'dan dolayı MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Abdülhamit Gül'den rahatsızdı. Abdülhamit Gül'ün görevden alınması için kulis çalışmaları yapıyorlardı. Bu yönde eğilimleri vardı. Bu da bilinen bir gerçek. Zaten son günlerde bazı yorumlarda, videolarda, yazılarda takip etmişsinizdir. Süleyman Soylu'yla neyi paylaşamıyorlardı? Neden sık sık karşı karşıya geliyorlardı? Hangi olaylarda polemik yaşadılar? Bunları da az çok biliyorsunuz. Mesela annesine küfür edilmesi üzerine bunlar neden tutuklanmıyor, neden salı veriliyor diye bir tweet atmıştı Süleyman Soylu. Bunun arkasından Abdülhamit Gül bir açıklama yapmış ve yargının talimat almayacağını, siparişle iş yapmayacağını söylemişti. Keza Süleyman Soylu muhtarlara yaptığı bir konuşmada siz yıkın, yargı kararları arkadan gelir, mahkeme kararları sizi takip eder dediğinde Adalet Bakanı olarak Abdülhamit Gül yine sert bir cevap vermişti.
Bizim yargı kararlarını takip etmemiz gerekir demişti özetle. Mesela çok fazla bilinmez. Bunu da paylaşmış olayım yeri gelmişken. Aslında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu o halin 5 yıla kadar uzatılması yönünde bastırırken Tayyip Erdoğan'ın da talebi ve isteği doğrultusunda elbette oranın nabzını tutarak bu yönde konuşmalar yaparken Abdülhamit Gül buna karşı çıkmıştı. Buna direnenlerden bir tanesiydi. Burada da mesela karşı karşıya gelmişlerdi. İşte en son İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik terör soruşturması ve yine Ekrem İmamoğlu'nun MOBESE görüntülerinin paylaşılması üzerinden yaşadıkları polemikler de biliniyor. Bunlar da sıklıkla konuşuluyor son günlerde. Ama buradan bir sonraki maddeye bağlarken şunun altını çizmek istiyorum. Aslında bir takım politikalarla ilgili anlaşmazlıklar var Tayyip Erdoğan'la Abdülhamit Gül arasında. Burada en etkili faktörlerden birisine gelmiş oluyoruz. O da Tayyip Erdoğan'ın aşağılamaları ve hakaretleri. Zaten videonun başlığında, kapağında da göreceksiniz. Bu hakaretler artık Abdülhamit Gül için dayanılmaz bir boyuta gelmişti. Bazı Bakanlar Kurulu toplantılarında kendisini aşağıladığı anlatılıyor Abdülhamit Gül'ü. Neden aşağılıyor? Aslında bir tek onu değil. Bildiğiniz gibi mesela kameraların önünde yaşanan Sağlık Bakanı'yla yaşadığı bir diyalog var. Gazetecilerin önünde Sağlık Bakanı'nı aşağılamıştı. Adeta bir ilkokul çocuğuna davranır gibi davranmıştı. Normalde Sağlık Bakanı'nda normal şartlarda görevi sürdürmemesi lazım. Öyle bir muameleye maruz kalan bir bakanın istifa etmesi beklenir ama etmedi. Şimdi bu kameralar önünde, gazeteciler önünde cereyan eden bir aşağılamaydı. Bir de aslında kapalı kapılar arkasında Tayyip Erdoğan'ın ettiği küfürlerin, yaptığı hakaretlerin, hatta attığı dayakların haddi hesabı yok. Bunlar da bu süreç içerisinde, geçmiş yıllar içerisinde defalarca gündeme gelmiştir. Bir kısmını biliyorsunuz zaten. Bu süreçte, yani özellikle son yaşadığımız süreçte daha çok yargı üzerinden ilerleyen bir süreç olduğu için, daha doğrusu hukuksuzluk, kanunsuzluk üzerinden devam eden bir süreç olduğu için Adalet Bakanlarına çok fazla yük biniyor, çok fazla görev düşüyor. Çünkü bütün bu hukuksuzlukları, bütün bu kanunsuzlukları, vicdansızlıkları, insan dışı muameleleri bir şekilde olabildiği kadar kitabına uydurma, kılıfına uydurma gibi bir zorlukla karşı karşıya Adalet Bakanı. Bundan dolayı sık sık karşı karşıya geliyorlardı. İşte bundan dolayı kendisini aşağılıyordu. Mesela bir toplantıda kendisine sen ne anlarsın, sen bu işlerden anlamazsın, senden Adalet Bakanı olmaz, senden zabıt katibi dahi olmaz dediği öne sürülüyor. Bazı kulis bilgiler var bu yönde ki aynen bu cümleyi kurduğunu vurgulayabilirim. Yani bu şekilde bu sözleri sarf ediyor. Diyor ki senden Adalet Bakanı olmaz, senden zabıt katibi bile olmaz.
Birkaç hususta karşı karşıya geliyorlar. Birçok toplantıda bunları da sıralayacağım birazdan. Keza yine bazı istekleri yerine gelmediğinde sen ne işe yararsın, sen niye orada duruyorsun, sen bostan korkuluğu musun gibi ifadeler kullandığını da polislerden edinebiliyoruz. Bu bilgilere de ulaşabiliyoruz. Bir defasında yine üzerine yürüdüğü, neden talimatlarımı yerine getirmiyorsun, sen kim oluyorsun, sen kendini bakan mı zannediyorsun? Bu ifadeyi de bir yerden hatırlayacaksınız. Yine geçtiğimiz videolardan birinde Nihat Zeybekçi'ye yönelik ki eski ekonomi bakanı ekonomiyi eleştirdiği için arıyor kendisini. Sen kendine ne sanıyorsun? Sen kendini ekonomi bakanı mı zannediyorsun? Ben olmasaydım sen neydin? Eşşoğlu eşek diye hakaretler ettiğini daha önceki bir videoda paylaştım. Keza ekonomi başdanışmanı Hatice Karahan'ı da arayıp ağzına geleni söylediğini, terbiyesiz, sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun da benim ekonomi politikalarımı eleştiriyorsun? Benim ekonomi modelimi eleştirmek ihanettir, ihanet içerisindesin gibi ifadeler kullandığını keza bir başka videoda sizinle paylaşmıştım. Yani aslında Tayyip Erdoğan'ın tarzı bu, söylemi bu, üslubu bu, çalışma biçimi bu. Karşısındaki kim olursa olsun benzer ifadeleri rahatlıkla sarf edebiliyor. Abdülhamit Gül'e de sözümü dinlemiyorsun, talimatlarımı yerine getirmiyorsun, sen kim oluyorsun, kendini bakan mı sanıyorsun, senden bir şey olmaz şeklinde onu da bu şekilde azarladığı, hırpaladığı, aşağıladığı anlatılıyor. AKP kulislerinde bunlar konuşuluyor. Peki neden? Yani hangi konularda karşı karşıya geliyorlar? Mesela bir tanesi Osman Kavala konusunda karşı karşıya geldiler. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş'la ilgili Abdülhamit Gül daha ılımlı düşünüyor ve bu isimlerin tahliye edilmesi gerektiği noktasında düşünceleri var. Keza Gülen cemaati ile ilgili operasyonlarda çok fazla aşırıya gidildiği, yani bu tasfiyelere karşı değil Abdülhamit Gül, bu operasyonlara karşı değil ama kantarın topuzunun aşırı derecede kaçırıldığını, suçlu suçsuz ayrımı yapılmazken bu kadar ileriye gidilmesinin yanlış olduğunu, bunu dünyaya izah edemediklerini, küçük düştüklerini, rezil olduklarını, özellikle uluslararası adalet mekanizmalarında ve yargı camialarında kendilerini savunamadıklarını, rezil olduklarını söylüyor Abdülhamit Gül. Biraz daha hukuki normlara uyulması gerektiğini söylüyor ki bu konuda da yalnız değil aslında AKP içerisinde Numan Kurtulmuş'un da benzer düşündüğü, Bülent Arınç'ın da benzer düşündüğü, hatta belki şaşıracaksınız Binali Yıldırım'ın dahi benzer uyarılarda bulunduğu anlatılıyor. Anlaşmazlık noktalarından bir tanesi buydu. Bir diğeri keza az önce söylemiş olduğum İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturma, o davadan yine rahatsız. Keza Öcalan'la ilgili söylemlerden dolayı da Tayyip Erdoğan'la karşı karşıya geldikleri söyleniyor. Mesela bununla ilgili itirazını dile getirdiğinde Tayyip Erdoğan'ın yine kendisini fırçaladığı, hakaret ettiği anlatılıyor. Çünkü taraflardan birisi yargı. Selahattin Demirtaş'la ilgili kararları verecek olan yargı mekanizması. Ama burada Tayyip Erdoğan kendisini yargı yerine koyup, mahkemeler yerine koyup ileri açıklamalar yapıyor. Bunun da ötesinde belki de bu yönde yayınlar da oldu, belki izlemişsinizdir. Öcalan'ı çıkarmak üzere Bir takım hazırlıkların, kanuni düzenlemelerin yapıldığı yönünde iddialar var. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de bu yönde bir takım imalarda ve uyarılarda bulunmuştu. Sakın ha diyerek belki bu yönde bir takım hazırlıklar da var ve Abdülhamit Gül o dönemin Adalet Bakanı olmak istememiş de olabilir ama bu kısmı bir yorum. Fakat Öcalan konusunda Tayyip Erdoğan'ın Öcalan söylemi konusunda itirazlarının olduğu ve bunu dile getirdiği, bundan dolayı da Tayyip Erdoğan'ın hışmına uğradığı bir bilgi, net bir bilgi. Dolayısıyla bütün bunlar Abdülhamit Gül'ü aşama aşama istifa noktasına getirdi. Uzun süredir kafasında bu vardı, bırakmak istiyordu, uygun bir zaman bekliyordu ya da belki gözettiği bazı dengeler vardı, bilemiyorum. Ama nihayetinde artık bu hakaretlerden dolayı, baskılardan dolayı, belki de istediği gibi bir Adalet Bakanlığı yapamamaktan dolayı son raddeye gelmiş oldu. Sabrı tükendi ve pes etti. Ayrılık kararı aldı. Bu çok net. Yani bu ayrılık tamamen Abdülhamit Gül'ün kendi kararı. Süleyman Soylu ile anlaşmamasının etkisi vardır. Ama bu tek başına Abdülhamit Gül'ün kararında belirleyici değil. Bütün bunların tamamının, bütün bunların toplamının kendisini bu noktaya getirdiğini vurgulayabiliriz. Belki bir bardağı taşıran son damladan söz edilebilir. O da Ekrem İmamoğlu'nun MOBESE görüntülerinin paylaşılmasıyla ilgili tartışma diyebiliriz. Öyle anlaşılıyor. Okumuşsunuzdur, dinlemişsinizdir muhtemelen ama bir cümleyle tekrar edelim. Abdülhamit Gül'ün bu konuda Süleyman Soylu'yu eleştirdiği ve tırnak içerisinde ifade edeyim, FETÖ'vari yöntemlere başvuruyorsunuz diye eleştirdiği, bunun üzerine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da kendisine bende bazı görüntülerin var, fazla ileri gitme dediği, Abdülhamit Gül'ün cemaat soruşturmalarından dolayı adı cemaat davalarında geçen birisini ziyaret ettiğine dair görüntülerin elinde mevcut olduğunu söylediği ve bunu önüne koyduğu yönünde iddialar var biliyorsunuz. Bu belki bardağı taşıran son damla olabilir veya bir başka iddiada Öcalan'la ilgili tartışmanın yaşadıkları polemiğin bardağı taşıran son damla olduğu yönünde, ama nihayetinde bu bir süreçti. Yükselen bir rahatsızlık ve huzursuzluk vardı ve bardak taşmış oldu. Peki son olarak şununla bitirelim. Niye Bekir Bozdağ tercih edildi? Aslında bunu da anlamak çok zor olmasa gerek bana göre. Neden? Birincisi şu, tamamen emirleri uygulayacak birisi Bekir Bozdağ. Yani burada yorum yapacak. Biraz daha hukuku dinleyelim. Biraz daha işte hukuki normlara riayet edelim. Bu kadar da hukuku çiğnemeyelim diyecek. Mesela Tayyip Erdoğan'ın Abdülhamit Gül'e yönelttiği eleştirilerden birisi bu. Onu çok pasif buluyordu. Çok gevşek buluyordu. Özellikle bazı konularda, bazı davalarda az önce sıraladığım cemaatle ilgili, Osman Kavala ile ilgili, Selahattin Demirtaş'la ilgili. Yani az çok kamuoyundaki tartışmaları gözünüzün önüne getirdiğinizde tahmin edeceksiniz hangileri olduğunu.
Buralarda Tayyip Erdoğan daha şahin olunmasını, daha keskin olunmasını, daha katı olunmasını istiyor. Çünkü korku iklimi için bu şart. Zaten Süleyman Soylu bunu çok iyi anladığı için, Tayyip Erdoğan'ın kafasındakileri çok iyi okuduğu için bu şekilde davranıyor. Onun tam istediği bir bakan olarak hareket ediyor. Abdülhamit Gül orada yoruma kaçıyor. Kendine göre bir takım tercihlerde bulunmak istiyor. Tayyip Erdoğan tercihte bulunacak birisi istemiyor. Tayyip Erdoğan tamamen kendisini söylediklerini, emirlerini harfiyen yerine getirecek emirerleri istiyor. İşte Bekir Bozdağ o. Yorum yapmayacak, polemiğe girmeyecek, tercih hakkı kullanmayacak ve hızlıca söyleneni yapacak birisi. İkincisi tecrübeli bir isim. Daha önce iki kez Adalet Bakanlığı yaptı. Yeni bir macera aramaya gerek yok. Üçüncüsü zaten şu anda atayacak isim bulmakta güçlük çekiyor Tayyip Erdoğan. Bunu da daha önceki bir videoda anlatmıştım. Onun da linkini açıklama bölümünde paylaşacağım. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Ekonomi Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı atarken birilerinden red cevabı alıyor Tayyip Erdoğan. O videoda detaylar var. Şimdi gazeteci, deneyimli gazeteci Murat Yetkin de çok iyi yakalamış bir videosunda bahsediyor. Kaçan kurtuluyor diye. Aslında gidenler memnun, mutlu. Devir teslim fotoğrafını paylaşarak, Adalet Bakanlığı'ndaki devir teslim fotoğrafını paylaşarak oradaki Abdülhamit Gül'ün vücut dili ve Bekir Bozdağ'ın vücut dili üzerine bir okuma yapıyor. Orada sanki göreve gelen Abdülhamit Gül, görevi devreden Bekir Bozdağ gibi bir görüntü ortaya çıkmış. Çünkü Abdülhamit Gül son derece mutlu, memnun görünüyor, güler yüzlü. Bekir Bozdağ ise sıkıntılı bir yüz ifadesiyle yansımış kameralara, objektiflere. Kaçan kurtuluyor. Kimse artık Tayyip Erdoğan'ın bu şekilde baskılarına, hakaretlerine, aşağılamalarına, küfürlerine maruz kalmak istemiyor. En azından doğrudan maruz kalmak istemiyor. Üstelik de orada artık tamamen şahsiyetinizi bırakmanız gerekiyor. Tamam emirleri uyguluyorsunuz, tamam söz veriyorsunuz her dediğini yapacağınıza dair ama bunun sınırı yok. Yani aslında Tayyip Erdoğan'ın kafasında tam olarak onun istediği gibi birisi yok diyebilirsiniz. Hiç kimsenin Tayyip Erdoğan'ı tam olarak tatmin etme imkanı yok. Hiç kimsenin tam olarak Tayyip Erdoğan'ın kafasındaki modeli yerine getirme ihtimali yok. Yani damadı Berat Albayrak'ın bile olamadığı, hatta kendi oğlu Bilal Erdoğan'ın bile olamadığı, hatırlayalım o sıfırlama konuşmasında çıldırtıyordu Tayyip Erdoğan'ı. Oğlu bile tam olarak istediği gibi değil ki zaten onun istediği gibi birisi olamaz. Keşke bir tercih hakkı olsa da Tayyip Erdoğan kendini klonlasa, bunu çok ister. Kendisini klonlasa, çoğaltsa ve bütün görevlere bir sürü Tayyip Erdoğanlar, Tayyip Erdoğancıklar atasa bunu çok ister. Ama bu mümkün değil. Belki de buna en yakın kişi Bekir Bozdağ. Buna en yakın kişi Bekir Bozdağ olduğu için onunla devam ediyor şu anda. Pek fazla bir sıkıntı yaşamayacaktı. Kuvvetle muhtemel. Nihayetinde bir diğer sebep de yani buralara atayacak kişi bulmakta zorluk çekmesinin etkisi de çok büyük diyebiliriz. Ana hatlarıyla Abdülhamit Gül'ün gidişi, Bekir Bozdağ'ın gelişi ve perde arkasında yaşananlar bu şekildeydi. Benim edindiğim bilgiler genel hatlarıyla bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.